Bak buralarda hep karnımdasın. Hı. Bak işte bu da karnımın içindeki ilk fotoğrafın.
Hakikaten şu siyahlık mı?
Evet evet bak. Şu dikkatli bakarsan şu gördüğün minik kafa var ya.
Hakikaten. Bak şurada da gözler var.
Evet bana şu an şöyle boncuk boncuk bakan gözler o gözler işte. Nasıl kaçırdım ben senin büyümeni?
Sanki bir tek sen. Ben de kaçırdım.
Oh.
Hadi gel biraz daha bakalım.
Bakalım.
Ne kadar mutlu görünüyorsunuz. Keşke hiç ayrılmasaydınız. Peki sen artık sevmiyor musun babamı?
Yani bazen öyle basit soruların cevabı kolay verilmiyor kuzum. Çünkü insan kendi de bilmiyor.
Anlıyorum.
Biliyorum. Çünkü sen o kadar akıllı ve o kadar zekisin ki. Biliyor musun bence çok iyi yetiştirilmişsin. Galiba bunda baban kadar Reyhan ablanın da emeği var.
Çok tatlıdır Reyhan abla.
Hmm. Sen seviyorsun onu.
Hem de çok. Babamdan sonra ikinci sırada. O derece yani.
Hmm. Ne güzel.
Hasta olduğumda hep benim yanımda olurdu. Bir de seni özlediğimde. Ona sarılınca annem gibi gelirdi.
O zaman sen babanla Reyhan ablanın evlenmesini istiyorsun.
Ne diyorsun? Zaten o fikri babama söyleyen bendim.
Aa, nasıl yani? Anlatsana biraz.
Gel dedim, evlenelim şu kıza dedim.
Evlenelim. Öyle mi dedin gerçekten?
Evet, yoksa bizimkinin hiç niyeti yoktu vallahi. Bir ara ben ona ev kuşu derdim.
Aa, niye?
Çünkü sürekli benimle evde otururdu. Hiç dışarıya falan çıkmazdı. Eskiden de öyle miydi baba?
Öyleydi. Öyleydik yani, ikimiz de öyleydik.
Artık yine ikiniz oldunuz. Bir de Reyhan abla var. Etti üç. Benim de kafam çok karışık. Şimdi ne olacak?
Haklısın kuzum. Gel. Gel bir tanem, meleğim benim. Gel aşkım.
Ah Semih, hoş geldin oğlum. Ah, keşke...
Haber vermeden geldiğim için özür dilerim. Ama konuşmak istediğim önemli bir konu vardı. Daha fazla bekleyemezdim.
Sen hiç iyi görünmüyorsun.
Ee, kötü bir şey yok inşallah.
Aksine haberler gayet iyi. Benim için, Zeynep için, sizler için.
Biliyoruz, biliyoruz. Azra az önce söyledi. Otursana.
Sağ olsun. O olmasa haberim olmayacaktı.
Yani bu konu boşanmadan önce belli değildi. Öyle mi?
Bilsem boşanmayı kabul etmezdim ki zaten. Ama sanırım Zeynep'in de haberi yoktu. Raporun üzerindeki tarihle mahkemeninki aynı.
Evet. Kutlarım. Baba olmak dünyanın en güzel şeyi.
Allah analı babalı büyütsün canım. Hani adettendir öyle derler ya.
Benim istediğim de o zaten.
Yani?
Baba, izin ver bu bebek bizi yeniden aile yapsın. Yanlış anlaşılmalar, gerginlikler ortadan kalksın. Ben bu bebeğe olduğu kadar Deniz'e de babalık yapmaya hazırım. Yeter ki Zeynep bana bir şans daha versin.
Niye söylemedi ki bana? Zeynep böyle bir şeyi niye saklasın?
Senin kızın bugüne kadar neyi söyledi ki bize Allah aşkına ha? Hep kafasının dikine yaşamıyor mu sanki?
Bak oğlum, bugüne kadar sen de pek çok yanlış yaptın. Zeynep'ten özür dile, affettir kendini. Zaten başka bir yolu da yok bunun. Biliyor musun? Belki de bu bebek sadece senin için değil. Hepimiz için ikinci bir şans olacak. Ailemizi yeniden toparlamak için. Değil mi Maide?
Babam gelmiş babam. Bir daha hiç gelmeyeceksin sandım.
Hoş geldin Hakan. Ee,
Ben hiç gelmesem Deniz'e söz verdiğim için geldim zaten. Bir de bunu vermek için.
Teşekkür ederim. Aa, Robin Hood. Benim kitabım kaybolmuştu. Ben çok üzülmüştüm.
Ben de sana yenisini alacağıma söz vermiştim. Bak, içinde istediğin oyun da var.
Çok teşekkür ederim. Peki ya bunlar nedir?
Bizim oraların havasına benzemez İstanbul'un kışı. Teneffüse bile çıksan bunları takacaksın, tamam? Tak bakayım.
Bir dakika.
Heh. Bak ne güzel oldu. Aferin.
ya gelseydin biraz, olmadı ki hiç böyle.
Ya benim odamı göstermeden hiçbir yere gidemezsin.
Dur oğlum.
Gel. Gel buraya.
Hayır oğlum, olur mu öyle şey?
Gel gel ya gel. Yani odamı göstermeden hiçbir yere gidemezsin. Gel buraya.
Tamam. Tamam oğlum, geliyorum.
Benim davetim geçersiz anlaşıldı. Zaten en çok Deniz'in sözü geçiyor artık bu evde.
Bu ne ki? Daha neler göreceğim.
Senin otobüsün kaçta?
İki saat sonra.
E vaktin de varmış. Niye uğraştırdın bizi o kadar?
Yanlış anlama lütfen. Rahatsızlık vermek istemedim.
Aynı evdeyiz. Yıllar sonra yeniden. Peki niye mutluyum böyle? Nereye gitti öfkem?
Anne. Hı. Şimdi bir bakıyormuşuz. Hale ile abim böyle el ele tutuşmuş şuradan geliyorlar.
Ah, Olur mu olur vallahi.
Aman Hale de niyesini mi bulacak canım?
Şiştim ben bu Ahmet'in turist sevgililerinden. Bir de getirip getirip tanıştırıyor. Söz mü keseceğiz?
Vallahi aklım çıkıyor birisine kapılacak diye.
Aman ağzından yel alsın. Sonra arada bul çocuğu. İstemiyorum ben yabancı gelin falan. Zorlama ya.
Bence onlar balık tutmayı bıraktı. Yelken açtılar. Sonsuz bir mutluluğa.
İnşallah.
Ay bakarsın çifte düğün yaparız.
Ah iki evladımın da mürüvvetini aynı anda görsem başka hiçbir şey istemem Allah'tan. Ah canım kızım.
İnşallah. Canım benim.
Hadi.
Hadi bakalım. Kaldı mı limonumuz?
Gel merdivenleri indireceğim. Gel gel. Gel. Kaçmasana.
Dur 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 dikkat et.
Kaçmasana.
Dur yavrum.
Gel buraya. Oh, oh.
Yavrum, canımın içi. Sen daha bugün taburcu olmadın mı hastaneden? Hani ne söz vermiştik biz doktora? Yorulmayacaktık, sakin olacaktık, dinlenecektik.
Alo Defne. Evet, bugün çıkmıştım. Evet.
Otursana.
Oturayım. Kendiyle inatlaşıyor işte.
Tanıdık geliyor mu? Yani sen de öylesindir ya, hasta olmayı sevmezsin. Yani öyleydin. Böyle bir şey başaramamayı, hata yapmayı.
Hata yapmak kolaydır Zeynep. Asıl zor olan hatayı yapmadığını anlatmak için uğraşmak. Bulantı mı yine?
Deniz'e hamile olduğun zaman da böyleydi. Ama üç ay sonra geçmişti. Belki bunda da öyle olur.
Onu nasıl söyleyeceğimi bilmiyorum.
Başkasından duymasın yeter. Anlayacaktır. Rahat ol. O zeki bir çocuk.
Aslında hazır değilim. Yani anne olmak için çok kötü bir zaman gerçekten. Tam Semih'ten kurtuldum derken.
Tek başına çocuk büyütmek zor. Hiç tavsiye etmem. Belki sen onunla yeniden
Semih mi? Ha yok. Yani bizim bitti tamamen. İmkanı yok bir daha.
gemileri yaktım diyorsun yani.
Aslında bizim öyle ortada bir gemimiz de yokmuş galiba. Yani ya da biz o denizde hiç açılmamışız. Öyle kıyılarda dolaşıyormuşuz da kendimizi kandırıyormuşuz. Mantık evliliği olmuş yani. Sen Reyhan'ı seviyor musun?
Evet. Seviyorum. On yıldan sonra ilk kez birini seviyorum ben. Sen yoktun. Ama Reyhan hep vardı Zeynep. Yıllardır sabrıyla, sevgisiyle hep yanımızdaydı. Deniz'in de benim de.
Ne güzel.
Sevgi hak edilen bir şeymiş. Kazanılan, üretilen, emekle ilgili bir şey. Ben bunu Reyhan'la öğrendim.
Hı. Çok şanslısın.
Öyle miyim sence? Öyle olsaydım burada seninle bu konuları konuşuyor olmazdık. İki yabancı gibi.
Hakan. Ben... E,
Her şey çok güzel. Ev çok güzel. Deniz'in odası da çok güzel. Ben böyle bir şeyi Deniz'e veremezdim. Ben şimdi anlıyorum ki böyle bir hayat onun da hakkı.
evet. E, ben o zaman gidip Deniz'i çağırayım.